Hayır, elle tutulacak bir şey de yok. Ben de anlamıyorum bu işi. Ki belli bir zaman rahatsız bile edici olabiliyor, biliyor musun? Ha, çünkü biliyorsun ki senin hakkında konuşacaklar. O yüzden de tuvalete gidiyorlar. Çok saçma ya. Gir işe çık, bu kadar. Hayır, sen hiç gördün mü dört erkek aynı anda tuvalete gidiyor? Ha, bizim pisuar fantezimiz yok. Sizin varsa.
Ya yıllardır bunu merak ediyorsunuz. Biz de bir türlü açıklamıyoruz. Haklısınız tabii. Ancak size biraz haksızlık oluyor. O yüzden ben kızlar bana kızacak ama yine de açıklamaya karar verdim. Dünya genelinde kızlar tuvaletlerinde günün her saati farklı temalı bir parti olur. 2-3 kişi gidiyoruz ki yalnız girmeyelim ortama.
Eğer bir mekandaysanız tuvalete tuvalet için gidilmez. Bunu bir kabul edelim kızlar. Ya makyaj yapmak için gideriz ya da dedikodu yapmak için gideriz. Bu yüzden iki veya daha fazlasını tercih ederiz yanımızda.
Çünkü tuvalete giderken önünü falan biri keser, aman Allah demesin diye yani. Bir de gözüne rimel çekerken öbür arkadaş da fondöteni sürüyor işte falan. Ya da ruju falan. Yardımlaşma ya da kötü bir şey olursa diye. Aman Allah tuvaletten canavar falan çıkar. Onu yerken bari biri kaçabilsin diye.
O iki kişiden biri değilseniz bunu bilmenize gerek yok şekerim. Öptüm.
Birlikte pembe sıçarken birbirimize yardım ediyoruz. <laughs> Evet.
Şey sanırım teyit ettirmek için. Ya ben sıçtım da. Bir bak bakayım gerçekten sıçmış mıyım? Yoksa sıçamadığım için tuvalete trip atacağım. <laughs> Bunun normal versiyonu da şu. İşte makyaj tazelenir. Bir bak bakayım makyajım olmuş mu? Nasıl gözüküyorum? <laughs> Bir de git bak bakayım gerçekten sıçmış mıyım?